Deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür başlığı aşağıdaki metinlerin hangisi için en uygundur? Şimdi C şıkkına bir bakalım. Ülkemiz bir deprem ülkesi olmasına rağmen üzülerek söylemeliyiz ki depreme hazır değiliz. Hem bilimsel çalışmaları destekleme anlamında hem de toplumun aydınlatılması konusunda gereken önlemleri almış değiliz. Depreme hazırlanmanın en önemli yolu depreme dayanıklı yapılar inşa etmekten geçiyor. Halen birçok Anadolu kentinde zemin etüdü çalışmalarına gereken önem verilmiyor. Kamu kurumlarında yeterli sayıda jeofizik mühendisi istihdam edilmiyor. Sonuçta bir doğal afet olan deprem bir ihmaller zinciriyle birleşince yıkıcı sonuçlar doğuruyor. Bakın bu son cümle çok önemli. İhmaller zinciri, yani tedbirsizlikler öldürüyor, deprem öldürmüyor sonucuna buradan varıyoruz. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen kitabın adı olmaya en uygundur? Üzerinde yaşadığımız dünya büyüleyici gerçekler ve istatistiklerle dolu. Michael Simons'un kaleme aldığı nokta nokta etrafımızda olan biteni sayılar aracılığıyla anlamamızı sağlayarak detayları gözler önüne seriyor. Örneğin bir pulu yaladığınızda 0.1 kalori almış olduğunuzu biliyor muydunuz? 2 dakika boyunca kahkaha ile gülerek 3,5 kalori yakabileceğinizi. Peki ya dünyadaki en sevilen içecek olan kahvenin her yıl ortalama 400 milyar fincan tüketildiğini? Bu kitap sizi etkileyici detayların ve istatistiklerin arasında keyifli bir beyin jimnastiğine davet ediyor. Michael Simons'ın satırlarıyla ilginç bilgiler edinmeye hazır mısınız demiş. Burada genelde sayılardan bahsettiği için sayılarla dünya uygundur. Cevabımız Bursa olacak. Bu şiire aşağıdaki başlıklardan hangisi getirilemez? Şiirimizi okuyalım. Seni boydan boya sevmişim. Ta Kars'a kadar Edirne'den, toprağını, taşını, dağlarını fırsat buldukça övmüşüm. Sen vatanımsın, ekmeğimsin, duyduğum, bildiğim zafersin yıllarca. Zonguldak'ta 63 numara, nazlı sahiller Akdeniz'de. Sevdasın ciğerlerimde parça parça, yarı kalmış dileğimsin. Güzel vatanım uygundur. Biricik sevdam Türkiye'm, evet. Canım ülkem, biricik ülkem. Bakın burada memleket sevgisinden bahsetmiş. Ancak düştüm gurbet ele bu şiirle ilgili değildir. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Bu görsel ve başlığın yer aldığı bir çalışmanın metni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sinemamızın en iyi yüzleri diye başlık atılmış. Görselimizi gördük. Bakalım. A şıkkında demiş ki, bir avuç inanmış, iyi niyetli, cefakar sinemacının imkansızlıklar içinde yoktan var etmeye çalıştığı bir sinemaydı Yeşilçam. Sektör olamamış, artı değerini yaratamamış fakat iyi sinemacılarını, iyi filmlerini yaratmış bir sinema. İçinden çıktığı toplumun değerlerini önemsemiş, iyiliği yüceltmiş, kötülüğü daima eleştirmiş bir sinema. Evet, bu metin buradaki görsel ve başlık için uygundur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğer şıklara baktığımızda kimlik sorunundan bahsetmiş. Çoğunluk itibarıyla bu toprakların sesine ses kattığı kanaatinde değil, olumsuz yargılardan bahsetmiş. C şıkkına baktığımızda resim, müzik, tiyatro, heykel, dans gibi sanat dallarının hepsiyle iletişim içindeymiş sinema demiş. Burada bunlardan bu şekilde bir görsel yok. B şıkkında son yıllarda çekilen dizi ve film sayısında ciddi artış söz konusudur demiş. Burada son yıllardan bahsetmemiş arkadaşlar. Gördüğümüz gibi cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi insan kaynaklı çevre sorunları başlıklı bir çalışmada kullanılamaz demiş. Bakın burada denizi kirletmişler A şıkkında insan kaynaklı. B şıkkında yine bir çöp yığını görüyoruz, insanların çöpleri. C şıkkında yine bakın hava kirliliği burada insandan kaynaklı. Ancak D şıkkında bunu göremiyoruz. Bu bir doğal olay. Kayalar düşüyor buradan. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu görseli aşağıdaki başlıklardan hangisi getirilemez? A. Avrupa'nın en çok sevilen yerleri. B. Dünyanın en bilindik merkezleri. C. Doğa güzellikleriyle bilinen Avrupa şehirleri. D. Sosyal medyada en popüler Avrupa şehirleri demiş. Burada doğal güzelliklerden herhangi bir şekilde bahsedilmediği için, burada belirtilmediği için C şıkkı uygun değildir. Bu metni aşağıdaki başlıklardan hangisi getirilemez? Bakalım metnimize. Çağımızın en önemli çevre sorunlarından biri küresel iklim değişikliği. 2015 yılından beri üst üste sıcaklık rekorları kırılıyor. Son olarak 2020'nin 2016'ya ait en sıcak yıl rekoru egale etmesiyle bugüne kadar kayıtlara geçmiş en sıcak 6 yıl 2015-2020 döneminde yaşanmış oldu. Toplanan veriler hem okyanuslardaki hem de karalardaki ısınmayı açıkça gözler önüne seriyor. Okyanus sularının 2000 metre derinlerine kadar inebilen robotik cihazlarla toplanan veriler Sulardaki ısınmanın giderek derinlere ve kutuplara doğru yayılmakta olduğunu gösteriyor. 2020'de ilk kez sıcak Atlantik sularının Kuzey Kutbu'na sızdığı görüldü. Deniz buzları altlarındaki sıcak sular sebebiyle tarihteki en küçük ikinci seviyeyi gördü. Eğer dünya bu hızla ısınmaya devam ederse 1,5 derece sınırının 2035'te, 2 derece sınırının da 2065'te aşılacağı tahmin ediliyor demiş. Şimdi burada gezegenimizin ısındığından bahsedilmiştir. Küresel sıcaklık değişimlerinden bahsedilmiştir. Yani başlık olarak getirebiliriz. Dünyadaki iklim ve sıcaklık değişimleri evet gayet uygundur. Ancak sıcaklık artışının canlılar üzerindeki etkisinden bahsetmemiş. O zaman A şıkkını biz buraya başlık olarak getiremeyiz.